Evet arkadaşlar, e, ben e, yine e, kanalıma video çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. E, böyle e, mavi güzel bir ipim var arkadaşlar. Şöyle ipimi de göstereyim. E, tığım beş numara arkadaşlar. Şöyle güzel bir tane e, motif yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle küçük küçük motiflerle başlıyorum. Allah nasip ederse videolarımızı sonra daha e, değişik videolarla ilerleteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, şöyle altı tane zincir çektim arkadaşlar. Evet. Şurada başladığımız noktaya, evet arkadaşlar biraz sıkmışım. Şuradan bir tane daha zincir çekelim. Buraya sabitledim arkadaşlar. Şöyle iki zincir arkadaşlar, bir zincir, kutunun içine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bu şekil kutunun içine on iki tane trabzan dolduracağız arkadaşlar. Şöyle bir zincir, bir trabzan. Evet arkadaşlar, bir zincir, bir trabzan. Şöyle sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet arkadaşlar, bunu e, yeni lif örmeye başlayan arkadaşlarımız da yapabilir. Yeni örgü örmeye başlayan arkadaşlar da yapabilir. Şöyle arkadaşlar her e, kutucuğun içine e, beşli fıstık yapacağız arkadaşlar ama kapatmayacağız. Beş de öbürkü kutucuğa yapıp ikisini bir arada çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle yaparak, evet, Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, kapatmıyorum. Şuradan bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Şimdi bunu tek seferde çıkartıyorum arkadaşlar. Şuradan tığımla tek seferde çıkartıp sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, dibine kutucuğa indim. Şöyle arkadaşlar. Bu öbür kutucuğa geçiyorum. Bir zincir, beşli fıstık, bir, iki, üç, dört ve beş. Öbür kutucuğa geçiyoruz. Beşli bir, iki, üç, dört ve beş. Bir seferde çıkartıyorum arkadaşlar. Şuradan sabitledim. üç zincir, dibine indim. Bir zincir, bir zincir, evet, yanındaki kutucuğa bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. Bir yanındaki kutucuğa beşli fıstık, bir, iki, üç, dört ve beş. Tek seferde çıkartıyorum. Da sabitledim. bir, iki, üç. Dibine indim. Bir yanındaki kutucuğa beşli bir, iki, üç, dört ve beş. Kapatmadım arkadaşlar. Şuraya bir, iki, üç, dört ve beş. Tek seferde çıkartıyorum ve sabitledim. Sıkıştırıyorum.
Fıstıklarımız düzgün olsun diye dibine indim. Şuraya bir yanındaki kutucuğa geçtim. Bir zincir, şöyle beş, bir yanındakine beşli fıstık, iki, üç, dört ve beş. Tek seferde çıkartıyorum. Sıkıştırıyorum. Dibindeki kutucuğa indim. Bir yanındaki kutucuğa son e, gülümüzü, son fıstığını yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Kapatmadım. Bir yanındaki kutucuğa bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini tek seferde çıkartıyorum. Sıkıştırdım. beş zincir,
Çok özür dilerim.
dibine indim. Evet arkadaşlar, motifimizi bitirdik. Şöyle ipini içine gizleyelim. Evet arkadaşlar, motifimiz oldu. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ee, izleyip beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Herkese e, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bugün Miraç Kandilimiz. Bütün Müslüman aleminde Miraç Kandili mübarek olsun. Herkese hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle.